Cumhurbaşkanlığında düzenlenen devir teslim töreni ve resepsiyonla resmen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturmuş oldu Tufan Erhürman. Seçim döneminde ve Erhürman'ın kazanmasının ardından en çok konuşulan konu Türkiye Cumhuriyeti ile ilişkiler ve Kıbrıs sorununa dair iki farklı politika güden Ankara ve Lefkoşa, yani seçimin ardından Lefkoşa nasıl anlaşacak sorusuydu. Ancak gerek seçimin ardından Ankara'dan, AK Parti'den gelen tebrik mesajları, doğrudan Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan gelen tebrik mesajı, ardından telefonyen yapılan görüşmede de tebrik edilmesi, Türkiye'den diğer hükümete ve AK Parti'ye dair isimlerden gelen tebrikler elbette seçim döneminde sarf edilen ve olumsuz havaya, olumsuz bir hava olacağına işaret eden pek çok söylemi ve söylentiyi gündem dışı bırakmış oldu. Tabii ki gündeme bomba gibi düşen Devlet Bahçeli'nin, yani Cumhur İttifakı'nın küçük ortağı Devlet Bahçeli'nin seçim gecesi ve sonrasında partisinin grup toplantısında sarf ettiği ilhak açıklamalarıydı. Kıbrıs'ın kuzeyinde bırakın Türkiye'nin son dönem buradaki siyasi ya da sosyal politikalarına karşı duran kesimi, e, milliyetçi olarak kendini tanımlayan, sağda tanımlayan, yurtsever aslında herkesin duymak konusunda en son aklına gelecek kelimedir ilhak. Dolayısıyla Devlet Bahçeli'nin bu açıklamalarının Türkiye'de iç siyasete dair yankıları farklı olsa da buradaki yorumu Türkiye'dekinden farklı oldu. Çünkü Türkiye'de AK Parti kaybetti deniliyordu. Burada ise AK Parti ve M H P'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kıbrıs'ın kuzeyi ile alakalı farklı ajandaları olduğu ve kaybedenin M H P olduğu konuşuluyor daha çok. Bunda aslında Recep Tayyip Erdoğan'ın sürecin başında kim kazanırsa biz onunla çalışırız minvalinden açıklamalarının da etkisi var. Her ne kadar arada AK Partili isimleri de sahada görsek de bunun Ersin Tatar'ın, yani bir önceki Cumhurbaşkanı'nın seçim propagandasında işine yaramadığını, aksine ona oy kaybettirdiği yorumları yapılıyor. Şimdi Tufan Erhürman makamına oturdu. İlk yüz gününde yapacaklarını daha seçim propaganda sürecinde açıklamıştı. Dolayısıyla bugünden itibaren yüzden geriye sayım başladı. Ama şu Kıbrıs Türk toplumunda büyük takdir topluyor. Birincisi Devlet Bahçeli'nin <laughs> yaptığı o açıklamaları Kıbrıs'ın kuzeyinde Tufan Erhürman'a oy vermeyen kesimleri de konsolide ettiği ve bugün bir seçim olsa sandıktan Tufan Erhürman'ın yüzde seksen hatta seksen beş çıkacağına dair pek çok görüş duydum bugün. Ben de devir teslim törenindeydim ve Toplumun çok farklı kesimlerinden insanlar bu konuda aynı görüşü paylaşıyor. Devlet Bahçeli, Kıbrıslı Türkleri farklı görüşlerden Ersin Tatar'a oy vermiş olanlar dahi şu an Tufan Erhürman etrafında daha bir kenetlenmiş vaziyette bu açıklamalarla birlikte. Devlet Bahçeli o sözleriyle e, Cumhur İttifakı'nın büyük ortağı AK Parti'ye mi mesaj veriyordu yoksa daha farklı bir gündem mi vardı? Bunu bize zaman gösterecek ama şu an Tufan Erhürman'ı bekleyen iki konu. Bunlardan bir tanesi Ankara ile ilişkiler, Kıbrıs sorununda e, aynı dili nasıl yakalayacaklar, e, nasıl o düzleme gelecekler? Cevdet Yılmaz buradaydı. Devir teslim törenine katıldı. O da e, Cevdet Yılmaz'ın burada Lefkoşa'da yaptığı açıklamalarda e, Kıbrıs sorununa dair iki devletlilik e, tanımı ya da kavramı ya da çözüm metodunu burada kullanmadığını, bunu söylemediğini altını çizerek değerlendirmiş olalım. Bu Ankara'nın iki devletlilikten koptuğu anlamına gelir mi? Bunu söylemek için erken mi? Yoksa Tufan Erhürman'la görüşülene kadar bu iki devletli çözüm düsturunun dillendirilmemesi gibi bir hassasiyet mi gösteriliyor? Bunu zaman gösterecek. Tufan Erhürman ise ilk ziyaretini önümüzdeki hafta Ankara'ya gerçekleştirecek gibi görünüyor. O ziyarette Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşecek. Bu bir nezaket ziyareti olacak e, teamüller gereği ama e, hiç kuşkusuz bir de çalışma ziyaretine gerek var. Çünkü Kasım ayında Kıbrıs sorununa dair bir e, çoklu görüşmenin gerçekleşmesini bekliyoruz yine. Ez cümle. İçeride umut, mutluluk hakim. Bugün bir coşku, yapımı sürecinde protestoların da gerçekleştirildiği Cumhurbaşkanlığı yerleşkesi, kimilerine göre orası bir külliye. Orası halkla buluştu, halkın olacak orası demişti ve yapılırken eleştirdiniz. Şimdi gidip orada mı oturacaksınız, orada mı çalışacaksınız eleştirileri de böylelikle bypass edilmiş oldu. Zira halka kapılarını açtı, burası artık halkın denildi. Bence zekiceydi. Diğer yandan çalışma arkadaşlarını da artık yavaştan belirliyor. Tufan Erhürman ekibini belirliyor. Dolayısıyla ilk yüz gün için koyduğu hedefleri gerçekleştirmek noktasında adımlar atacak. Ankara ile Kıbrıs sorunu bağlamında bir dil oturtması gerekiyor. Öte yandan Rum kesimi lideri Hristodulidis gerek Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde Gazze konusunda daha büyük rol kapmaya, daha büyük rol almaya çalışıyor. Diğer yandan da Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman'ı bir anlamda her ikisini de kontrpiyede bırakacak türden açıklamaları var. İş yapar mı bu göreceğiz ama hemen önümüzdeki hafta ben oturabilirim müzakere masasına diyor. Süreç içerisindeki tavrı tutumu biz zaten biliyoruz. Göreceğiz bundan sonra neler olacağını, takipteyiz.